Evet, Şef Hamit'le nasıl sarımsak ezilir onu öğreneceğiz.
Evet, ilk önce tuz atmalıyız ki sarımsaklar uçmasınlar diye. Hafif, çok hafif tuz atıyoruz, sonra ezmeye başlıyoruz arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika gösterelim seyirci.
Bak şöyle. Bir de ezerken önemli bir taktiği var. Ezerken elimi çeker misin İbrahim Usta? Teşekkürler. <laughs> Yana doğru eziyorsun.
Aa, bu suyunun çıkmasını sağlıyor.
Yana doğru başta.
Sarımsak suyu da özel etkiler bulunuyor.
Tabii tabii tabii. İbrahim suyunu çıkarma. Sonra da hızlı bir şekilde
Tokmaklamaya ne zaman? İyi yapıyorsun bu işi.
antrenmanlıyız.
Canını okudu Hamit sarımsakların.
Evet, şimdi TSE'nin kalite şeyine gönderiyoruz arkadaşlar testini. Nasıl olmuş? Yetersiz.
Gayet iyi.